Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox oynamaya geçmeden önce lütfen bir kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şu şirin karakter. Yani üzmeyin beni. Ne olur. Hoppa. Ne? Güzel. Robux'umuz var mı ki? Şunu direkt yapsak. Bakalım bir arkadaşlar. Robux'umuz yetmiyormuş, tamam. 10 Robux'umuz varmış. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum. Aa, nasıl öldürdü? Bayağıdır video çekmediğim için özür dilerim arkadaşlar. Ay, özür dilerim yani. Arkadaşlar ama artık gelir bayağı videolar. Arkadaşlar ben size soru soruyorum. Cevaplamıyorsunuz ki. Ne videoları gelsin diyordum. Ben bir de yoğundum bu sıralar. Bayağı derslerime çalıştım. Yani bayağı ders yaptığımız için. Ama takdir belgesi yine alamadık. Birkaç puanla kaçırdım. Teşekkür belgesi aldım. Neyse arkadaşlar seneye düzeltiriz artık. Bu ne? Arkadaşlar bana da hep tuhaf tuhaf şeyler geliyor ya. Anlamadım ki ben bunun ne. Buraya girince ölüyoruz mu? Ha, yaklaşamıyoruz. İtiyor bize. Ben bir şey yapamıyorum adam. Dur bakayım ben bir. Tamam. Sanki arkadaşım yırttı gibi oldu da. Aa tamam. Hoppa. Hoppa. Düşmeyiz gibiyiz. Ha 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 ha. Gelin lan. VS'ye gelin. Vay vay. Adama bak, ateş ediyor bize.
Siz ateş etseniz ne yazar? Arkadaşlar bu arada 100 abone olursak eğer, ciddi söylüyorum yani, büyük bir ihtimalle Robux dağıtacağım. Aranızdan 3 kişiye Robux vereceğim. Ama 100 abone olmamız gerekiyor. Aranızdan 3 kişiye 80 Robux 80 Robux veririm. Yani 20 vermeye çalışacağım. Bakalım. Ya niye ben bu kadar şanssızım? Aa. Vay canına da. Bir bu çıktı güzel. Bak bundan da şuraya gideceğim. Bu. Aa, düştük. Düşüyorum. Ama buradan düşmem. Ay. Tövbe yarabbi. Şimdi düşmem ama. Ha. Niye böyle oluyor? Şunu alalım. Bunu da alacağız. Git. Aa, iki tane uçurtma şey çıktı ya. Ne biçim bir şans bu? Ne? Ha. Arkadaşlar niye bu kadar kötü şey çıkıyor? Bileniniz var mı? Cidden yani. Ayıp ediyor ya. Hayır. O önemli büyük bloğu aldı ya. Of. Niye ya? Neden? Aa, ben internet mi azaldı ya? Mübarek. Arkadaşlar bir adam öldüreceğim ve videoyu bitireceğim. Kaç dakika sonra? 5 o. Öldürücü bir malzeme çıksa adam öldürmeye gideceğiz de. Adamı öldürünce de eğer yanımda adam olmazsa şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Aa, yapamıyoruz mu? Burada yapabiliyoruz mu? Ha, yapamıyormuşuz, tamam.
Ne çıktı? Tamam, kılıç çıktı nihayet. Bundan da güzel bir kılıç çıksın. Ya kılıç çıksın diyoruz, bize ne çıkıyor? Artık adamların işini bitir. Hemen hazırım. Oha! Ya şu milyon pas var ya. Ben öldürecektim. Umarım güzel bir şey çıkar da artık adam öldürmek istiyorum. Ya bunlar ne ya? Doğru düzgün bir şey çıkamıyor mu? Ne bu ya? Ha, tamam, bu güzel. Ya, ne oluyor? Yavaşladım. Yanıyorum. Niye yanıyorum ben? Hep senin yüzüne. Neyse. Neyse arkadaşlar. Adam öldüremeyeceğiz anlaşılan. Arkadaşlar dediğim gibi 100 abone olunca büyük bir ihtimalle 3 aranızdan 3 kişiyi 100 kişiden 3 kişiye Robux vereceğim. 80 Robux hem de. Yani bunda işin şakası yok. Cidden vereceğim. Evet, görüşmek üzere ve bay bay.